Herkese selam arkadaşlar. Şu anda kimilerinin gözü yaşlı, kimileri ise bu oyun ne diyor. Arkadaşlar, Dan the Man'e hoş geldiniz. Bu oyunu tabii ki de herkes biliyordur. Bu oyunu indirdiniz, sildiniz, indirdiniz, sildiniz. Sonra da bir daha bulmaya çalıştınız. Biliyorum. Ve o oyun, küçüklüğünüzde oynadığınız o oyunu buldum. Of, eskilere döndüm. Arttı biraz. Dün gibi hatırlıyorum ya. Öf. Ne oyundu be. Ama herkes sildi sonra. Bugün Dan the Man oynayacağız. Biliyorum uzun süredir video atmıyorum. <clears throat> Çünkü şey oldu. Ben video çekiyorum aslında ama kötü oldu diye düşünüyorum ve sonra atmıyorum. Arkadaşlar, bir tane video var. Hani ben biriktiriyordum ya şeyleri. Onu açtım, bir tane video var Brawl Stars'ta. O videonun yüklemeyi unuttum ben. Yüklemeyi unuttum. Sizce bir şey olur mu? Yani atayım mı? Yani atın diyorsanız yorumlara at yazabilirsiniz. Çünkü video gerçekten güzel oldu ama yok, güzel olmadı. Ha, güzel oldu, pardon. Yüklemeyi unuttum. Yine ben bu tam videoyla karıştırdım. Güzel olmayan videolar da var. O yüzden bazılarını da yüklemedim. Yani onun gibi. Aslında video çekiyorum ama atmayı unutuyorum. Bütün hepsi boşa gitti. Döverim ha size. Hop. Dur. Şu varil gibi şey. Bir dakika, şuna dikkat edin. Mission yani aranıyor diyor. Şunun gibi birini görürsek konuşmamız lazım bununla. Şuradan şöyle gitsek, şöyle üstüne çıksak, böyle atlasak. İlerleme kaydedildi. Aa, animasyonlarını özlemişim oyunun. Dur. Of, baba pürüz be. <laughs> Paraları aşağı düştü. Aha. Atarım seni aşağı. Ninja şeyi boşa gitti. Şuriken midir nedir? İçinden paralar alırım. Paralar önemli. Şunlar dükkan mıydı ya? Dükkan gibi şeyler vardı bu oyunda, hatırlıyorum. Aa, dükkan. Tıkla. Dur lan. Tıklıyorum. Gidiyor. Allah Allah. Allah'a şükür ya. Onu silah oğlum. Değiştirme de vardı değil mi? Unuttum derken bozuk çıktı. Diğerinde şunu öldüreyim. Hop şöyle aşağı inelim. Yargı vakti. Attım seni suya. Of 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 of. Yargı modun ya. Mükemmel oynadı. Hayır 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 hayır. Yanlışa bastım. Neyse bazukan falan kaldı en azından. Aha. Ninjalarımı öldürüyorlar. Benim arkadaşlarımı öldürdüler. Ben de kaçtım birader diyor. Giriş 2 tamamlandı. Süre 3 dakika 43 saniye. 8400 puan. Düşmanlar 14 14 hepsini öldürmüşüm. 4300 bilmem ne falan filan. Toplam 22840 rekor. Of. Burada sandık geldi. Oh, boss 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 değiliz. Açmak için herhangi bir düğmeye basın. Tak tak tak. 256 mükemmel. Dante beni seviyor musun? Henüz emin değilim. Aha. Öğrenmesi ve ustalaşması zor ama bunu başardığında bize teşekkür kalacaksın. Çünkü gerçekten müthiş ciddi yumruklar. Tamam. Nasıl yapılıyor? Oo.
Tamam. Peki. Boss'a bundan yaparım <laughs> şimdi. Dur. Bu arada gerçekten oyun güzel ha. Oynanabilecek bir oyun aslında. Gel. Ninjaları sevmiyorum. Hain seni. Lan. Benim elemanıma nasıl saldırırsın sen? Döverim lan seni. Haha. Çok iyi yaptım lan. Oha, deş atıyor. Neyse. Uy, bir kodumu oturtuyorum ha. <laughs> Yani. Şak şak şak. Of. Bu arada çok sardı şu an. Bıçağımızı da alalım şuradan. Of. Aşağı düşme. Şöyle altınları, paraları alarak da gidelim. Bu ne? Heykeller. Heykelleri kırarsan reklam izlersin ama hediye verir. Premium satın aldığın reklamları kaldırın. Vay! Çok güzel. Ödül aldım. 100 para mı verdim cidden misin? Abi 2 saat reklam izledim bana ve bana 100 para mı verdin? Of. Köy halkını tehdit ediyor pis robot. Oha. <coughs> Bu ne? Kaç lan. Vaa, bağırışmalar geliyor. Bunlar niye bağırıyor lan? İleride bir şey mi var acaba ki? Koş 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 koş. Merhaba. Bitirdim işimi senin. Gel buraya. Ezeceğim seni. Lan. Oğlum sen bana... Of. Pis robot seni. Tamam. At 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 at. Öldür öldür öldür. Dur sana bu kodumu oturtacağım şimdi. Gel gel. Hayır.
Böyle böyle yaparlar adamı. Güm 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 patlarsın öyle. Ay. Ay. Oley, zafer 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 zafer. Kaç kaç. Robot da kaldı öyle şey gibi. Olamaz, robotumuzu indirmişler. Robotu indirmişler. Görev başarısız. Tebrikler, sandık kazandınız. Açmak için herhangi bir düğmeye basın. Buraya basıyorum, yetmiyor mu? <clears throat> 256 mükemmel. Dan the Man'i seviyor musun? Ben henüz emin değilim. Arkadaşlar şimdi macera diye bir şey buldum. Şunu kazandınız, 4 güçlendirici. <clears throat> Şimdi buradan güçlendiricini seç. Zaman ekstra süre tüm nesneleri 1 artı 1 saniye kazandırır. Bir nesne yok, seçmeyeceğim. Tamam. Ah, zaman var. Dur dur. Dur dur, hiçbir şey yok. Ne ki iyisi iyisi. Yeni dinlemem ben. Bu arada çift dash var. Hemen şuradan. Şundan aldım. Çok iyi. Abi et burger gibi bir şey vardı. Allah. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey, hiçbir şey yok. Oo, fış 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 fış. Çok güzel. Mükemmel. Tamam. Şunu kazandınız bronz kupa. Reklamı hızlıca sizin için izledim. Hemen normale güzel kupayı alalım. Bu. Bar ile mi oynamam gerekiyor? Hadi bar ile oynayayım. Güçlendiricini seç. Güçlendiricim ne olsa hadi yumruk olsun. Tüm meydan kavgası saldırı 3 kez daha fazla hasar verir. Ben hiçbirini seçmek istemiyorum yine de var. Ha. Ne yapacağız? Ha, dövüşecek miyiz? Allah. Vallahi basarım ha. Oo, sonsuz sonsuz. Sonsuz. Vallahi çakarım ağzına şamarı, hiç dinlemem. Cüm. Oh. Şunları da kıralım. Hop. Hop, cümletirim ağzına. Sen de gel, sen de gel, sen de gel. Hop, sana da bir pompalı tüfek. Şuradan sana bir döversem.
Hop şöyle bir tüfek. Çok iyi. Şöyle de bir tüfek. Çok güzel. Tamam. Hepsini haşat ettik. Çok güzel. Hemen hızlıca şunu da geçtim. Şunu kacan deniç. Bronç kupa. Bird Strikes. 10 liraya bu elemanı alabiliyoruz ama bana ne? Özel. Yok. Bir nesne seç. Hiçbirini seçmeyeceğim. Öldür oğlum sen. Oha adam. Hayır. Bas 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 bas. Kaç. Kaç. Of kaçamadım. Kaç. Oh. Oo, havalı. Bu ne, neden maymun sesi çıkıyor? Wow. Bir de şimdi Josie ile oynayalım. Josie ile dövüş. Bu ne? Bunlar kim? Döverim ben sizi. Ay Josie bıçak kullanıyormuş. Oğlum. Bu ne? Adamlar benden bana vurmak yerine dans mans ediyor. Bunlar ne yapıyor? Şak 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 şak. Hepinize bıçak. Şimdi şey geldi. Şak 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 şak. Şak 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 şak. Burada bir şeyler geliyor. Öf öf çerez bunlar. Bu ne? Ne yaptınız aga? 3500 kişiye karşı mı savaşayım illa? Aldım. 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 Kolaydı. Kolaydı. Kolay kolaydı. Neyse Josie ile de oynamış olduk. Arkadaşlar neyse burada bu oyunda böyleymiş. Bir dahaki videomda daha değişik bir tane oyun incelemeyi planlıyorum. Bu tarzda daha fazla videolar istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Daha fazla bu tarzda istiyorsanız işte <laughs> videoları yapın. Bay bay.